Yapma böyle.
Canım, <laughs> karşıya gitmişsin, gelmişsin.
Ha.
Ben de seni bekliyordum.
Hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk, şunu koyayım.
Gel otur.
Nasılsın Eva?
İyi, sen nasılsın?
İyiyim.
Eh, ben gideyim o zaman. İçeride yapacak işlerim var. Sizin de konuşacaklarınız vardır.
Oo, kimler gelmiş, kimler gelmiş. Savcı Bey de buradalarmış. Hoş geldiniz.
Ee, Hasan, senin belin ağrıyordur kesin.
Efendim?
Şu an belin ağrıyor değil mi? Sen istersen git kahvede otur biraz.
Yok ya, iyiyim böyle şu an yani.
Yok yok, git sen.
Öyle mi?
Hı hı, öyle.
İyi o zaman.
Hadi.
Madem izinliyim, değerlendireyim yani.
<laughs> Tamam o zaman.
Tamam, hadi Hasan da gittiğine göre.
Hadi bakalım. Şöyle.
Tamam olsun. Heh, alayım ben. Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz. Hadi.
Sayın Savcım, görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Saygılar.
Uf, biraz kafa açıyor. <laughs> Ee, sonunda da yalnız kalabildiğimize göre. Hey, Suna ya, ben aslında bu konuşmayı böyle daha lüks bir restoranda, böyle daha romantik bir masada yapmak isterdim ama sonuçta burası da bizim pastanemiz. Biz burada karşılaştık. Yani ilişkimiz burada devam etti. Bizim için çok özel bir yer burası. O yüzden ben de bu özel konuşmayı böyle özel bir yerde yapmak istedim. Suna,
Ay Nevzat ne olur ya, benim sana bir şey söylemem lazım.
benim de sana bir şey söylemem lazım. Onun için bekliyordum seni.
Nevzat ben Fransa'ya gidiyorum. Ya biliyorum benim için benim için çok zor oldu bu kararı almak. Ama yapmak zorundayım Nevzat. Ben seni çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. Hep de çok seveceğim. Ama ama gitmem lazım. Yani bunu en iyi sen anlarsın diye düşünüyorum. Özür dilerim. Anlayacağını düşünüyordum.